True. Beyazın abidesinde 5 Ocak stadında buluştu Önde Refik Reis ve Fatih Reis Bağırırız sonsuza kadar korku nedir biz bilmeyiz Ne maçı izleriz biz ne de skoru biliriz Amacımız destek gol için satıp gitmeyiz Deplasmanda ev sahibi tribünler evimiz Sözde delikanlılar karşımızda kız gibisiniz Tribünde süvariyiz kendimize rakibiz Sahada futbolcular ve 12. adam biziz Gözümüzü gere gere rakipleri sere sere Başım göğe ere ere yanındayım her yerde Uzak gelmesin asıl gurbet biziz Galibiyet kudret değil asıl kudret Sevgimiz tükenmez ki sevgimiz Kalbimizi sökseler de seni yalnız kalbe değil aklımıza işlemişiz Geceden sonra sabahın ufkundaki Güneş kadar heybetinden korksunlar. yemişiz sağını Solunu kesmişiz solunu bize Karşı çıkanların getirmişiz sonunu Turuncu ve beyaz Ne kış ne yaz ne Yaz bizi yıldıramaz sevgimiz avaza çıkana kadar Feda olsun o yıldıramaz Tetimiz havada çıkana kadar Feda olsun doğru sallana 1954 <laughs> Günümüze ne rakipler geldi dediz Çöktü önümüze yeri geldi intere Kafa tuttu efsane Adana'nın adını kavuşturdu emsale Haksızlıklarla vurdular bizleri O zamanlar çizilmişti sahipsizliğin resmi Kardeşliğin simgesi olmuşuz Yıllarca kardeşlikler devam etsin Bitmesin nasır varca Kavga ise amenna ah. Sizlerden korkan şey ki yeri geldi Çekmedik mi yaban mersinlerini Hani vardır ya bazen siyah beyaz kareler O efsaneyi getir artık Renklersin o kareler Renklersin o kareler. la regla sino caer